Arkadaşlar merhaba. Sizin de bildiğiniz üzere dün Trump seçim mitinglerinden birinde Pennsylvania'da vuruldu. Yani görünüşe göre ucuz atlattı. Yani arada milim farklar var. Milim farklarla kafasından vurulmaktan kurtuldu. Çok küçük bir farkla kurtuluyor. O yüzden de yani şimdi çok fazla şey var. Komplo teorisi var. Komplo teorisi olmaya da açık bir durum var ortada çünkü. Ama bir yandan da her şey çok gerçekçi gibi de yani dolayısıyla kafalar karışıyor. Hani ben bile şey dedim kendi Facebook hesabımda. Yani müthiş bir planlama var. Yani sahneleri görürseniz, çekilen fotoğraflara baktıysanız görmüşsünüzdür. Tam böyle Amerikalıların sevdiği bayrağın, yumruğun, her şeyin bir arada olduğu fotoğraflar var. Yıkılmayan, yenilmeyen bir başkan adayı var. Yüzü kanın içinde olmasına rağmen pes etmeyin diyen, faith diyen, inanın diyen bir başkan adayı var. Şunu anlamak lazım. Bizim yani Cumhuriyetçi tayfası, yani Cumhuriyetçi seçmen şeye benzer. Yani en iyi anlayabilmeniz için söylüyorum. Bizim bu hani kahvehanede oturup bütün dünyayı çözen tayfa var ya Türkiye'de de. Aynı onlar gibidir. Onlar gibi bakarlar. Onlar gibi düşünürler. Sorsan hepsi milliyetçidir. Hepsi inançlıdır. Hepsi ülkesini sever. Yani silahı sever. Şimdi bakıyorsun şu ana kadarki bilgilerden bu çocuk da yani 20 yaşında bir genç çocuk bu. Cumhuriyetçi, partiye kayıtlı, Cumhuriyetçilere kayıtlı. Ondan sonra bakıyorsun ilk oyunu, yani yaşı tutunca ilk oyunu Cumhuriyetçilere vermiş. Ama sonradan ne olduysa yani böyle Cumhuriyetçilikten vazgeçmiş gibi bir hali var. Tam tersi onlardan nefret etmeye falan başlamış. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Böyle hani diyorum ya bazı şeyler ayarlanmış gibi gözüküyor diye. Bu arkadaş demokratların bir oluşumuna, bir vakıf gibi bir oluşumuna 15 dolar bir şey yapmış, bağış yapmış mesela. Yani şimdi baktığın zaman hani 5 dolar da yapabilirdi. 15 dolar diye baktığın zaman yani laf ola beri gele tarzında bir şey yapmış, bağış yapmış. Yani sanki birileri o bağışı oraya koymuş sırf bir kaydı olsun diye. Hani bakın demokratlara bir şeyi var, bağlantısı var demiş olmak için gibi duruyor. Yani kafalar gerçekten karışık. Bugün bakıyorsun çocuğun arkadaşlarıyla röportaj yapmışlar, okul arkadaşlarıyla. Bu çocuk daha önce de sizlerle bahsetmiştik. Okulda bullying'e yani akran zorbalığına uğruyormuş ve devamlı uğruyormuş. Yani çocuklar diyor ki her gün bu çocukla uğraşıyorlar diyor. Çünkü okula avcı kıyafeti gidiyormuş, işte kamuflaj kıyafetiyle gidiyormuş, silahlardan konuşmayı çok seviyormuş.
Ve gitgide de yalnız kalmış. Çünkü tuhaf konuşuyormuş yani. Devamlı silahlardan bahsedip işte böyle ne kadar asker olsa ne kadar başarılı olabileceğinden falan bahsediyormuş. Yani bir şey durum var. Ezik bir psikoloji durumu var çocukta. Yani böyle bir karakter var ortada. Ama çocuk bir yandan da 3 isimli. Yani şimdi ismini hatırlayamıyorum. Hafızam isim konusu çok kötüdür ama 3 isimli. Şimdi 3 isimli ne demek? Şu demek. Amerika'daki başkanlara yapılan en ünlü suikastlerde hep 3 isim var. Yani Abraham Lincoln'u öldüren shooter yani katil 3 isimli. JFK'yi yani John Fitzgerald Kennedy'yi öldüren 3 isimli. Reagan'a saldıran 3 isimli. Bunlar hatırlayabildiklerim. Daha bir sürü çünkü başkan var. Amerika'nın öyle bir geleneği var. Başkanlara genelde suikast yapılıyor da deneniyor yani. Bundan kaçan yok. Çünkü biraz lunatic yani kaçıkların olduğu bir ülke olduğu için burası. Ün kazanmak isteyen bile durup dururken ateş edebilir. Ölmek umurunda değil. En azından ismimi hatırlayacaklar der. Yapar. Şimdi bunlar var. Bir yandan bu mitingi en iyi gören, kürsüyü en iyi gören iki tane şey var. Çatı. Bu çatılardan birinde şey var, polis var, gizli servis, keskin nişancılar. Diğer çatıda da bu shooter var. Yani o çatı niçin güvenliğe alınmamış? Kafalarda soru işareti. Sonra bakıyorsunuz silahlı birinin çatıda olduğunu söyleyen halk var. Halk diyor ki orada biri var çatıda. Silahlı. Ondan sonra buna da aldırılmıyor. Yani orada diyor ki işte bir koordinasyon eksikliği oldu. Yani bana çok boş beleş bir açıklama geliyor açıkçası. Yani koordinasyon eksikliği oldu açıklaması bana birazcık boş beleş bir açıklama geliyor. Yani orada ne oldu, ne bitti? Yani diyorum ya, bir yandan da bakıyorsun kurşun hakikaten birkaç milimetreden geçse kafayı patlatacak. Ya şey diyenler bile var arkadaşlar, bak şeyin arkasına eğiliyor ya, bilmiyorum görüntüleri seyrettiniz mi? Kulağım der gibi bir hamle yapıp kürsünün arkasına eğiliyor. Kalktığında kulağı kanıyor. Millet diyor ki ya eğildi, kulağını kendi kesti. Sırf bu görüntüyü oluşturabilmek için. Yani şimdi <laughs> yani Amerika'nın bu komplo tarihini düşündüğün zaman olabilir de diyorsun, olmaz da diyorsun yani. Yani ortalarda kafalar çok karışık. Şimdi ben genelde bu tür durumlarda bu kimin işine yaradı diye sorarım. Bakın her türlü toplumsal olayda ben bu soruyu sorarım arkadaş. Bu kimin işine yaradı? Kimin işine yaradı? Trump'ın işine yaradı. Kesinlikle Trump'ın işine yaradı. Yani bunda şey yok. Yani artık dün de hatta dediğim gibi yazdım ben şeyde, Facebook'ta. Trump'ın seçilmesini artık hiçbir şey engelleyemez. Ufacık bir ihtimal dahi vardıysa artık yok. Yok yani. Bitti. Yani ortalık karışık. Kafalar karışık. Ha ne olur derseniz bilmiyoruz arkadaşlar. Yani her şey o kadar karışık ki ne nereye varacak, ne olacak, bu ekonomi ne olacak?
Kime dokunacak bu işin ucu? Yani hep aynı şeyi söylüyorum. Amerika bu kadar kaynarsa bu kaynamanın buharı bir yerleri yakar. Yani bu 2 kere 2 4. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bakalım ne olacak, ne bitecek hepimiz göreceğiz. Ama sıkıntılı dönemler. Yani nereye varacak bu işler bilmiyorum. Evet, bu da bir bonus video. Günün <laughs> önemine dair. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.